Herkese merhaba arkadaşlar. Çocukların odasından açılış yapıyorum yine. Çünkü bugün nevresimleri değiştireceğim. Bugün biraz bu işi de erteledim. Yani sabah başka işlerim vardı. İşte çocukları gönder, beslenmeydi, Kutayı indir. Çamaşırım vardı, onu katladım. Şimdi nevresimleri değiştireceğim. Nevresimleri değiştireceğim için de sabahtan beri inanın yatakları ellemedim. Camını açtım, full havalandı. Derin de karnını doyurdu. Biraz da kızımla beraber vakit geçirdik. Dün Disney Plus'ta Cinderella filmini izlemiştik. Çok hoşumuza gittiği için Derin bugün tekrardan açtı. O izliyorken de dedim ben de geleyim buraya. Nevresimleri değiştireyim. Sonra zaten Derin'in ödevi var. Ödevini yapmaya gelir. O da orada dinlenmiş olur. Şöyle bir yastık almıştım annemden. Çünkü ince, Kutay'ın yastığı kalındı. Bunun böyle inceliği falan hoşuma gidince annemden almıştım. Bunun da kılıfı böyle renkli yani. İçi de böyle krem rengi, kirli görünmesin, temiz. Şimdi nevresimleri makineye attım. Onlar da hemen yıkansın. Kargo bekliyordum. Kargom geldi. Size onu göstereceğim. Ondan sonra da artık akşam yemeği hazırlığıma başlayacağım. Dünden biraz yemeğim var. Onun yanına Kutay makarna istedi. Çubuk makarna. Derin de karnabahar kızartması istedi ki karnabahar kızartmasını Kutay da Derin de bayılarak yiyor. Yani çok seviyorlar. Onlardan yapacağım. İki tane şampuan 150 mi?
160 mı öyle bir şeydi. Ben de hemen almak istedim çünkü malum artık indirimsiz halleri aşırı pahalı. İndirimdeyken de ikili halde alayım dedim. İkisi bu arada 160 TL gibi bir fiyattı. Derin bu şampuanı kullanıyor çok uzun zamandır. Başka şampuanlara geçtik. Bu bittiği zaman evde olan şampuanlardan falan ama şampuan değiştirdiği anda hem kepeği artıyor hem de saç derisi kızarıp aşırı derecede kaşınmaya başlıyor. Bu derinin saçına iyi geliyor. Kimine gelmeyebilir, dediğim gibi hepimizin cildi, saç tipi, saç derisi farklı olabiliyor elbette ki. Ama kızımda bunun faydasını görüyorum. Kepeğinde azalma oluyor. En azından kaşıntı, kızarıklık vesaire gibi sorunlar da yaşamıyor. O yüzden indirimde görmüşken de aldım. Önden haşlama işlemi yapacağım. Burada da su var. Şöyle kaynasın. Çubuk makarna yapacağım. Domatesli çubuk makarna. Bir de şundan almıştım. Hindistan cevizli olur da Tuğba bir denemez mi? Karamellisini evdekiler ve ben de gerçekten seviyoruz trileçenin. Hindistan cevizlisi bilmiyorum nasıl olur. Emrah pek Hindistan cevizini sevmiyor ama ben ve çocuklar seviyoruz. O da bir dener. Arkasında nasıl yapılacağı yazıyor ama ben genelde kafama göre yapıyorum. Daha önceki karamellileri de akını makını ayırıp çırpma olayı yapmamıştım. Hepsini bir yapmıştım. Bunu da üzerindekine mi uysam bilemedim. İçinden de un karışımı çıkıyor. Bir tane Hindistan cevizi çıkıyor bir paket. Şöyle bir krema. Ben triliçe diyorum genelde. Dilim ona alışmış. Kolay geliyor herhalde öyle söylemek. Bu da ıslatma sosu Hindistan cevizli. Üzerinde yazdığı gibi 3 yumurtayı bir çıkaralım. Yumurtanın akını ayırdım. Sarısı da şu kasede. Şimdi bunu kar gibi olana kadar çırpacağım. Yumurta aklarını şöyle bir kıvama getirdim. Gördüğünüz gibi. Küçük kare borcamımı da çıkardım. Yağladım. Margarine yağlayın diyor da ben sıvı yağ ile yaptım bunu. Ve yumurta sarılarını da içine ekleyeceğim. Spatula yardımıyla karıştıracağım. Alttan alıp üste, yani pandispanya keki yaparız ya, o şekilde. Şöyle şu anda gösteremiyorum. Şu şekilde yumurta akını söndürmeden şöyle karıştırmaya çalıştım. Şimdi un karışımını ekliyorum. Yine aynı şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Küçük kare borcamıma hazırladığım harcı koydum ve şimdi önceden ısıtılmış 160 derece alt üst açık şekilde pişireceğim kontrollü bir şekilde. Trileçe fırında pişiyorken hemen domatesi de rendeledim. 4 adet salkım domates rendeledim. Bir diş sarımsak da ekledim. Hatta şeyde de kalmış.
Servis kaşığında da kalmış biraz. Biraz suyunu çeksin, kıvam alsın. İçine tereyağı da ekleyeceğim. Baharatlarını ekleyeceğim. Ve makarnamı bunun içine koyup karıştıracağım. Makarnam hazır. Son olarak da şöyle biraz maydanoz da doğradım. Onu da ekledim. Güzel kokular da geliyor. Baharat olarak da kuru dereotu, kuru nane, biraz pul biber, karabiber, tuz, bu kadar. Makarnam hazır. Şimdi trileçeyi çıkaracağım. Fırından çıkarttıktan sonra 5 dakika beklettim ve 6 dilim şeklinde dilin demişti. 6 dilimi de dildim. Bunun içine 3 su bardağı süt koyun diyor ölçüde ama 3 su bardağı süt buna fazla geliyor arkadaşlar. O yüzden ben 2,5 su bardağı süt kullanacağım. Artı olarak krema diyor. Ben krema kullanmıyorum ve gayet de bence yine de lezzetli oluyor. Islatmak için sosunu da üzerinde yazıyor zaten hangisini neye kullanacağınız. Bu sütün içerisine bunu ekleyeceğim, çırpacağım ve bu sütlü karışımı bunun üzerine ekleyeceğiz. Sütlü karışımı ekliyorum. Bu arada süt o kadar güzel kokuyor ki, değil mi derinim?
Tadı da çok güzel.
Evet, tadına da baktı. Böyle hani Hindistan cevizli eti puf olur paketini açarsınız da güzel bir koku gelir ya.
Aynen, onun kokusu.
Aynı o şekilde kokuyor.
Bu çok mu geldi bana mı öyle geliyor?
O onu çekecek anneciğim. Son olarak da artık ne diyor? Kreması var. Şu kremayı İçine süt ekleyerek çırpacağız. Bu iyice sütünü çektikten sonra bu hazırladığımız kremayı bu trileçenin üzerine yayacağız. En son olarak da diyor ki bu Hindistan cevizinin üzerine dök. Dökmem diye düşünüyorum. Çünkü bazen çocuklar Emrah istemiyor. O yüzden isteyenin dilimini eklerim Hindistan cevizi. Üzerinde krema yazanı da ekledim ve 2,5 çay bardağı soğuk süt ekleyin diyor ve mikserle çırpın diyor. Allah Allah, bir anda <laughs> yine tadilat dedim ya, böyle belli aralıklarla ustalar geldikçe devam ediyor. Bu karışımı da yaptım ama bence süt oranı buna biraz fazla galiba. Çünkü yani tam da böyle koyu kıvam olmadı. Gerçi koyu kıvamda mı olması gerekiyordu onu da bilmiyorum ama bu da 2 çay bardağıyla yapılırmış gibi geldi bana. Bu arada sütünü de çekti. Şöyle görebilirsiniz. Çok az yanlardan görünüyor ama onu da zaten çeker. Şimdi bu kremayı da üzerine döküyorum. Ve sonra dolaba kaldıracağım. Bir en az 2 saat beklemesi gerekiyormuş.
Kremanın da Hindistan cevizli olduğunu sandım ben ama aynı kapta yaptığım için herhalde çırparken Hindistan cevizi kokusu geldi. Normal krem şanti. Şöyle yandan da göstereyim. Evet, şimdi bunu dolaba kaldırıyorum. Tatlı yaptıktan sonra ben birazcık oturdum burada. Buraya bir süpürge tuttum. Ondan sonra bilgisayarda biraz işlerim vardı ki hala biraz daha var. Şimdi kalkacağım yavaştan karnabaharı kızartmaya. Onu da beraber kızartırız zaten. Daha önce daha detaylı çektiğim videolarım olması gerekiyor diye hatırlıyorum ama yine böyle kızartırken içinde şu var bu var diye bir göstermeye çalışırım size. Karnabahar kızartması için harcı hazırladım. Bir tane yumurtayı kırdım. Göz kararı un, süt ve tuz ekledim. Onu da güzelce çırptım şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi karnabaharları içine ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Biraz daha geniş bir şey de yapsam daha iyi olurdu ama neyse artık. Bunu fırında da yapabilirsiniz. Ben iki türlü de yaptım ama kesinlikle böyle daha lezzetli oluyor bence. Çocuklar da bu şekilde daha çok seviyor. Evet, ilk partı aldım. Şimdi kızartmaya devam ediyorum. Bol yağda kızardığına bakmayın. Pek de yağ çekmiyor. Karnabahar kızartmasını pişirdim. Mis gibi de oldu. Burada da domatesli makarnam. Dünden de biraz yemek vardı. Onu da ısıtırım. Bunların yanına da bir de sarımsaklı yoğurt. Oh mis. O zaman ne diyoruz?
Bize
Bize afiyet olsun. Derinin tabağını hazırladım. Şöyle masaya götüreceğim. O sarımsaklı yoğurt istemiyormuş. Bugün sade yoğurt olsun anne dedi. İyi peki dedim. Size de göstereyim de dedim. Sofraya öyle götüreyim. Mutfağa geldim. Çayımı demledim. Tatlımın yanına çay içeceğim. Canım öyle istedi. Şimdi tatlı servisini de yapayım. Tatlıyı da dilimlerken sizlere çekeyim dedim. Şöyle bir dilimini aldım. Sütünü de görüyorsunuz. Yani 3 bardak olsa daha da çok olur. Kameraya bakarak bunu yapabilecek miyim? Hadi Tuğba yaparsın. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle tadına da bir bakayım.
Gerçekten içindeki Hindistan cevizi tadını çok güzel alıyorsunuz. İçinin ıslaklığı da güzel. Buradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama şöyle zaten belli oluyordur. Yani Hindistan cevizini seviyorsanız bunu da seversiniz bence. Şimdi tabaklara tatlımızı da koyacağım. Tatlı keyfi yapacağız. O zaman bize afiyet olsun. Evdeki herkes şu anda yattı. Çocuklar zaten daha önce yatıyor. Sonra biliyorsunuz Emrah'la biz dizi falan izliyoruz. O da biraz önce yattı. Ben de şimdi kitap okuyacağım. Şu arada böyle kitap konusu olarak daha çok aşk, romantik kitaplar ilgimi çekiyor. Dönem dönem bu değişiyor yani ama şu ara böyle romantik, beni yormayan, tatlı böyle aşk hikayeleri olan kitaplar ilgimi çekiyor. O yüzden de bu kitabı da annem vermişti. Aşk ve Gurur kitabını okuyorum. Ama neyi fark ettim biliyor musunuz kitap okurken? Mesela bir şeyi okudum ya, Danielle Lori'nin kitap serisini okumuştum. Baş kahramanın dilinden yazılmış kitapları okumayı daha seviyorum. Danielle Lori mesela öyle yazmış hep. Hani baş kahraman işte böyle yaptım, şöyle ettim, bunu dedim falan gibi. Ama burada da böyle yapıyordu, ediyordu. Hani dıştan bir komşu onları izleyip de onların hikayesini yazıyormuş gibi yazılı. Kitap güzel ama dediğim gibi kahramanın dilinden yazılmış kitapları daha seviyorum sanırım ben. Bu kitabı okuduktan sonra buna daha emin oldum. Okunmayacak bir kitap değil. Zaten klasiklerden bir kitap bu da. Merak ettiğim bir kitaptı. Buna başladım. Güzel de gidiyor. Tatlı ile ilgili yorum yapayım dedim. Hindistan cevizi trileçe. Triliçe dediğim için ben sürekli trileçe demeye çalıştığım için biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Ben ki Hindistan cevizini çok seven biriyimdir ama bana bile çok yoğun Hindistan cevizli geldi. Yani üzerine Hindistan cevizi ekmememe rağmen bana biraz tatlı ağır geldi. Yani bir süre sonra baydı beni mesela. Çocuklar çok sevdi. Emrah da bir çatal ancak aldı. Ben de 2-3 çatal ancak almışımdır. Ben artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.